Merhaba, Besie the Dana kanalının kapanma bölümüne hoş geldiniz. Kapanmada çektik bunu. Kapanmada girmedi sizin de gördüğünüz gibi. Bugün sos yapacağız. İlk önce sosumuz barbekü sosu olacak. Gerekli malzemeler: 570 gram ketçap, 115 gram sirke, 80 gram Worcestershire sos, 50 gram limon suyu, 80 gram pekmez, 200 gram esmer şeker, 130 gram hardal, 80 gram bal, 1 çay kaşığı tütsülenmiş paprika, 4 yemek kaşığı, 4 sarımsak ne yemek kaşığı, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı biber, 1 büyük soğan, 2 yemek kaşığı acı biber. Acı biberi siz ayarlayabilirsiniz. Yemeklik şekilde doğrayacaksınız soğanlarınızı öncelikle. Ya da benim gibi ince doğrayın. Yemeklik doğrayabilirsiniz. Çünkü blenderdan geçecek zaten. Onu çok önemsemeyin. Bu videomuzda kamera biraz out of focus olabilir. Kapanmada çektik çünkü, kusura bakmayın. Şimdi ketçapla sirkeyi karıştırıyoruz. Daha sonra daha büyük bir kaba alıyorum çünkü o kapta yapamayacağımı fark ettim. Worcestershire sosu ekliyoruz. Limon suyunu ekliyoruz. Hardalın hepsini ekliyoruz. Pekmezimizi ekliyoruz. Pekmez daha renk verecek. Barbekü sosunun rengini verecek. Esmer şeker ekliyoruz ve sonunda bal ekleyeceğiz. Çok şekerli bir tarif gibi gelebilir ama emin olun şekerli olmayacak. Tam bir barbekü sosu olacak. Etrafa sıçratmadan karıştırıyoruz. Ve daha sonra baharatları karıştıracağız. Tütsülenmiş paprika, biber, acı biber. Bunu dediğim gibi ayarlayabilirsiniz acı sevmenize bağlı olarak ve tuz. Böyle ufak bir karıştırıyoruz, hepsini birbirine geçiriyoruz. Daha sonra ocağımızın başına geçeceğiz. Öncelikle soğanlarımızı kavuruyoruz. Burada teker teker sarımsaklarımızı da ekleyeceğiz. Altını çok fazla açmanıza gerek yok bunun. Yüksek ısıda pişmesi gereken bir şey değil. Baharatlarımızı ekleyip, baharat karışımını ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Baharatlar biraz daha bu şekilde yağını çıkaracak siz de gördüğünüz gibi. Daha sonra ketçap karışımımızı ekliyoruz. Ve hepsini birlikte yaklaşık bir yarım saat kadar pişirdim ben. Daha sonra bir karıştırma kabına aldım ve el blenderıyla hepsini çekmeye başladım. Siz istemiyorsanız tabii çekmeyebilirsiniz. O zaman tanecikli olur sadece. Hiçbir şey olmaz. Gayet güzel zaten her türlü. Bu sosu dolapta yaklaşık bir aya kadar saklayabilirsiniz. Tadına bakarak kullanmanızı tekrardan öneririm.
Bir sonraki sosumuz tüm sosların anası olan mayonez. Gerekli malzemeler 2 yumurta sarısı, 10 gram hardal, 5 gram sirke, 500 gram ayçiçek yağı ve sarımsak. Sarımsak eklerseniz aioli olur. Böyle işliyor, nedenini bilmiyorum. Öncelikle hardal ve sirkeyi karıştırıyoruz. İsterseniz sarımsağı burada ekliyorsunuz. Sarımsağı eklemezseniz düz mayonez olur. Sarımsağı eklerseniz aioli olur. Daha sonra yumurtaları sarısından ayırıyoruz. Dikkatlice kırmamaya çok dikkat edin. Daha sonra hardal karışımımızın içine atıp çırpmaya başlıyoruz. Şimdi blenderınız varsa bu iş daha kolay olur tabii ki de. Ben şu an blenderda yapmak istemiyorum size nasıl olduğunu göstermek için. Altına ıslak bir bez koydum ve karıştırıyorum. Böylelikle daha sabit karışıyor. Şu an yapmanız gereken şey ayçiçek yağını ip gibi akıtmak şu an gördüğünüz gibi ve durmadan çırpmak. Tek yapmanız gereken şey bu. Ayçiçek yağı bitene kadar hatta. Siz yağ yaptıkça kıvamını fark edeceksiniz. Bu arada sirkeyi bazen sonda ekliyorlar. Siz öyle de yapabilirsiniz. Çok fark etmiyor. Sirke zaten biraz daha beyazlatmak için rengini. Siz ayçiçek yağını ekledikçe daha fazla kıvam alacaktır ve rengi açılacaktır. Blender'da yaparsanız sadece siz ayçiçek yağını eklerken blender'ın düşük derecede karıştırdığına dikkat edin. Yoksa suratınıza sıçrayabilir. Şimdi yaptığımız mayonezle marie rose sos yapacağız. Karideslerin yanında verilen sos diye bilebilirsiniz. Gerekli olanlar 250 gram mayonez, 50 gram 80 gram ketçapla karıştırıyoruz. 5 ml Worcestershire ve 5 ml acı sosla. Buna normalde brandy de atılıyor ama ben brandy yok evde, o yüzden atmadım. Böyle bir sosumuz oluyor. Tabasco kullanıyorlar acı sos için. Siz elinizde bulunan acı soslarla da yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Şimdi tekrar mayonezimizle tartar sos yapacağız. Gerekliler 250 ml mayonez, 1 soğan, 2 salatalık turşusu ve yarım demet dereotu. Dereotunu incecik kıyacağız. Bu arada normalde salatalık turşusu yerine kapari kullanılıyor. Ben evdeki kapariyi bulamadığım için salatalık turşusu kullanacağım. Böyle de yapabildiğinizi göstermiş oldum en azından. Ama kapari ile yapılıyor normalde. Bunu da söylemiş olayım. Salatalık turşularını çok küçük küpler şeklinde kesiyorum. Soğanları küp küp doğrayacağım. Bu sos daha çok fish and chips'e kullanılır. Yani balık ve patatese kullanılır. Daha çok deniz ürünlerine kullanılır. Mesela kalamar olsun. Tüm malzemeleri karıştırıp sosunuzu elde ediyorsunuz. Bunu da çok zor bir sos değil gördüğünüz gibi.
Şimdi size soslara banmalık ufak bir çerez göstereceğim. Mac and cheese topları yapacağım sizin için. Mac and cheese'in zaten nasıl yapıldığını daha önceki videolarımızda göstermiştiniz. Sağ veya üst köşede görebilirsiniz. Burada kısa bir özet geçiyorum size. Beşamel sosumuza peynir katıp makarnamızı karıştırıyoruz ve mac and cheese'imiz olmuş oluyor. Burada tek farkımız tepsiye dizip donduracağım bunları ki galeta ununa bulayıp çıtır bir top haline getirebileyim. İsterseniz daha fazla dondurup çubuk da yapabilirsiniz benim şu an kestiğim gibi, ama ben çok dondurmadığım için çubukları elimde alıp toplaştırıp öyle yapmaya karar verdim. Ama daha fazla dondurursanız çubuk da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi öncelikle una buluyoruz topumuzu. Daha sonra yumurtaya buluyoruz. Daha sonra da galeta ununa buluyoruz. Bir elinizi yumurta işlemi için kuru bırakmanızı tavsiye ederim. Yoksa çok fazla değiştirirsiniz. Gördüğünüz gibi mac and cheese toplarımızı da kızarttıktan sonra bu şekilde bir atıştırmalık veya ara öğün olarak yiyebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.